Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar, saygılar. Ee, tabii yorumlar geldi arkadaşlar. Hep ağır sikletlerle ilgili e, bilgiler veriyorsunuz. Küçük sikletlere haksızlık oluyor gibi yorumlar geldi. Ben de bu yorumları çok haklı görüyorum. Tabii ki son günlerde biliyorsunuz Deontay Wilder ve Tyson Fury e, haberleri, biliyorsunuz o e, trash talk e, konuşmalar her yerde yayınlanıyor. E, tabii ben de vakit buldukça arkadaşlar sizlere elimden geldiğince yetiştirmeye çalışıyorum ama e, bazen böyle e, geciktirdiğimiz haberlerde oluyor. altı Ocak'ta bir haber çıktı. E, Leo Santa Cruz ve Gervonta Davis, Gervonta Davis demek istiyorum net anlaşılabilmesi için. E, bu ikiliyle ilgili haber vereceğim ve Errol Spence Junior'dan bazı haberler var. Bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Ee, tabii haberin dedik tarihi altı Ocak'ta yapıldı bu haber. Leo Santa Cruz, e, Gervonta Tank Davis'le, pardon Gervonta e, Davis'le e, maç yapmak istediğini söyledi. yüz otuz pound'da süper tüy siklette yapmak istedi bu maçı. Ee, bununla ilgili haberin detayına geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz e, Gervonta Davis Yuriorkis Gamboa ile yüz otuz beş pound'da e, hafif siklet e, müsabakasında bulundu. Da W B A kemeri ortadaydı ve o maçı e, biliyorsunuz e, Gervonta Davis kazandı arkadaşlar. Ve ama bu arada bir problem oldu. E, haberde de zaten yazmış burada. E, Gervonta Davis yüz otuz beş pound'da, yani hafif siklette sıkıntılar yaşamış. Bu nedenle yüz otuz pound'a süper tüy siklete tekrardan geri dönüş yapacağıyla ilgili haberler e, Mayweather Promotion'dan, e, özellikle Leonard Ellerbe tarafından da bu e, haber olaraktan verildi arkadaşlar. Öncelikle onu bir size bir söyleyeyim. Dolayısıyla süper tüy siklete geri geldiği için Leo Santa Cruz da e, Gervonta Davis'le maç yapmak istediğini e, söyledi. Tabii ki e, şimdi şunu da yazmış haberlerde, ben onları da size söyleyeyim arkadaşlar. E, yüz otuz beş pound'daki yüz otuz beş pound'da Yuriorkis Gamboa ile mücadele veren e, Gervonta Davis'in aslında çok iyi bir performans sergilemediği konuşuluyor maçta. E, çünkü tek ayak, tek bacaklı ve otuz sekiz yaşındaki e, Yuriorkis Gamboa'yı çok daha erken roundlarda knockout etmesi bekleniliyordu. Allah var, ben de bekliyordum. Yani Gervonta Davis'ten böyle bir e, Böyle bir başarı ama ne yazık ki bunu sürdüremedi. Yani tek bacaklı ve otuz sekiz yaşındaki yaşlı Gamboa'ya karşı güzel bir performans sergilemediği konuşuluyor. Dolayısıyla da Leo Santa Cruz'un çok kurnaz bir boksör olduğunu ve e, Gervonta Davis'teki hataları, eksikleri gördüğü için e, aynı hataları e, süper tüy siklette de yapacağını beklediği için e, Gervonta Davis'le maç yapmak istediğini e, söylüyor haber. Ve oradaki yorumcular ve e, boks hayranları bu şekilde açıklamalarda bulunuyorlar. Tabii ki e, yine e, Leo Santa Cruz'un en önemli maç yapması gereken kişi e, Gary Russell Junior W B C'nin ekran görüntümü de paylaşayım. Gary Russell Junior W B C'nin e, tüy siklet e, şampiyonu ve e, Gary Russell Junior defalarca teklif, teklifler gönderdi e, Leo Santa Cruz'a ve aynı zamanda da e, tehditler de gönderdi ama Leo Santa Cruz kesinlikle bu maçı yapmak istemiyorum diye adam resmen söyledi, yani ben bu maçı yapmak istemiyorum gibi açıklamalarda bulundu. E, dolayısıyla o tehditlerin hepsine de, e, hepsine de kulak arkası yaptı arkadaşlar. Tabii bu arada e, Leo Santa Cruz'la ilgili çok fazla e, eleştiri babında haberler var. Mesela e, Miguel Flores'le en son yüz otuz po-, yüz otuz pound'da süper tüy siklette yapmış olduğu, e, karşılaşmada Leo Santa Cruz'un çok iyi bir performans gösteremediğinden bahsediliyor. Dolayısıyla da Leo Santa Cruz'un iki bin on altı ve iki bin on yedi yıllarında, e, Carl, e, Frampton'la yapmış olduğu maç haricinde çok fazla böyle önemli isimlerle maç yapmadığı konuşuluyor. En önemli, en riskli maçlarının Carl Frampton olduğu söyleniliyor. Tabii, e, Abner Mares, e, karşılaşması da var. İki seferde, e, Mares'le karşı karşıya geldi ama tabii ki Mares'in prime dönemleri olmadığı için bu da, e, Leo Santa Cruz için çok riskli bir maçın maç olmadığı kanaatinde. Dolayısıyla da, e, çok fazla rakip seçtiği, önemli isimlerle maç yapmak istemediği konuşuluyor. Bu da tabii ki, e, hayran kitlelerinden tepkiler çekiyor. Dolayısıyla, e, hem Leo Santa Cruz hem, e, Gervonta Davis hem de Gary Russell Junior bunların üçü de Al Haymon'in, e, boksörleri. Al Haymon diyeyim ona da, yani tam anlaşılabilmesi için. E, dolayısıyla bu, e, aynı grupta çalıştıkları için birbirleriyle maç yapmada da sıkıntılar yaşayabiliyorlar arkadaşlar. Tıpkı, e, Errol Spence Junior'ın, e, Keith Thurman'la bir türlü maç yapamamasıyla ilgili. Mesela o maçta çok konuşuldu. Thurman ve, e, Spence Junior karşılaşması ama bir türlü gerçek hayata, e, getirilemedi. Maç bir türlü olmadı. Dolayısıyla da Leo Santa Cruz'un, e, Gervonta Davis'in açıklarını gördüğü için, kolay bir maç olacağı için Gervonta Davis maçını yapması, E, Gervonta Davis maçını yapmak istediği söyleniliyor. Tabii bu arada Gervonta Davis'le ilgili de açıklamalar şu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben onu da söyleyeyim sizlere. Ee, yani e, geri siklete, bir, bir alt siklete inip süper tüy siklette Leo Santa Cruz'la maç yapmasının Gervonta Davis'e herhangi bir kredi, yani bir övgü, bir başarı olarak kabul edilmeyeceği konuşuluyor. Bundan Bundan bir kar çıkartamayacağı konuşuluyor. Çünkü e, Gervonta Davis'in şu anda Vasily Lomachenko ve Devin Haney ve yine devamında Ryan Garcia ile karşı karşıya gelmesi onu çok daha popüler, çok daha e, iyi yerlere getireceği konuşuluyor ama tabii ki bu isimlerle ben düşünemiyorum. Özellikle Lomachenko'yla ben Gervonta Davis'in karşı karşıya gelmesini düşünemiyorum bile. E, çünkü Gervonta Davis, e, Yuriorkis Gamboa gibi tek bacaklı ve otuz sekiz yaşındaki bir boksörün karşısında o kadar uzun süre bir maç yaptıysa Lomachenko karşısında ve Devin Haney ve Ryan Garcia karşısında da ben pek bir şey <coughs> yapabileceğine de inanmıyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ha bu arada tabii ki bu maçın yani mutlaka Gervonta Davis ve e, Leo Santa Cruz maçının mutlaka olacağını, yani büyük ihtimalle bu maçın olacağı konuşuluyor arkadaşlar. Onun da devamında e, söyleyeyim. Tabii ki e, yani eleştirilere maruz kalıyor arkadaşlar Leo Santa Cruz. Bakın bu bütün sikletlerde böyle oluyor. Bu ağır sikletlerde de böyle. Mesela maç yapması gereken adamlarla maç yapmıyor. Dolayısıyla da özellikle son dört maçının çok basit e, rakipler, yani önemli, yani risk alabilecek maçları yapmadığı için eleştirilere maruz kalıyor. Tabii hayran kitleleri de bununla ilgili değişik kendilerine mazeretler uyduruyorlar veya değişik mazeretlere inanıyorlar. Ee, işte örnek Leo Santa Cruz mesela e, Gary Russell Junior'la maç yapmıyor arkadaşlar. Yani adam o kadar tehditler gönderdi, o kadar hakaretler yaptı ama adam bir üst siklete geçti. Süper tüy siklete geçti ama Gary Russell Junior'la maç yapmıyor. Bu da çok enteresan bir olay. Yani bunlar Al Hayman'ın e, grubunda oluyor. Mikey Garcia daha önce Vasily Lomachenko'yla bir maç planlanılıyordu ve e, mükemmel de bir maç olacaktı. Hem Lomachenko için hem Mikey Garcia için ama Mikey Garcia da gitti. Errol Spence Junior'la maç yaptı. Sonucunu da zaten biliyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar e, Leo Santa Cruz şu anda sikletini yükseltiyor. Gervonta Tank Davis o da sikletini tekrardan düşürüyor. Süper tüy siklete geçiş yapıyor. Bu e, Durumlar bu şekilde. Dolayısıyla her ikisi de şu anda eleştirilere maruz kalan boksörler arasında. Ben Allah var Gervonta Davis'ten çok çok umutluydum Yuriorkis Gamboa maçında ama hiç beklediğimiz performansı gösteremedi. Tabi bu arada Gervonta Davis'te bir başka problem daha var arkadaşlar. Kilo almayla ilgili sıkıntı yaşıyor adam. Bu da çok önemlidir. Mesela pound for pound dediğimiz, yani İngilizlerin hani her her kiloda maç yapabilme, işte mesela bugün Pacman Pacquiao gibi adam sekiz siklette şampiyonluk yaşamış bir adam ama Gervonta Davis'in kilo almayla bir problem yaşadığı söyleniliyor. Dolayısıyla da e, kesinlikle zaten süper tüy siklete dönüşü konuşuluyor. Kilo vermeyle ilgili sıkıntılar çok önemli çünkü Julio Chavez Junior maçında neler olduğunu gördünüz arkadaşlar. Adam bir milyon dolar e, tazminat ödemek zorunda kaldı Julio Chavez Junior E, Dolayısıyla da e, süper tüy siklette durumlar bu. Tabii ki e, ben Errol Spence Junior'la ilgili bölüme geçmek istiyorum arkadaşlar. Errol Spence Junior biliyorsunuz bir araba kazası e, yaşadı. Önemli bir kazaydı ve e, uzun bir süre ekranlarda hiçbir şey konuşmadı. Çünkü konuşmaması gerekiyordu. Avukatı da zaten böyle bilgiler verdi. Çünkü lisansı iptal olunabilirdi. Çünkü Errol Spence Junior arkadaşlar çok fazla gece hayatı seven, böyle alkolle, ne bileyim eğlenceyle, uyuşturucuyla biraz fazla ismi anılan e, bir kişi. Dolayısıyla da kaza detaylarını özellikle konuşmadılar. E, bununla ilgili bayağı bir emek sarf ettiler. Çünkü lisans iptal olma durumu la karşı karşıyaydı. Ve e, tabii ki ilk olaraktan e, yani ilk canlı konuşmasını e, Jermall Charlo e, maçında e, ekranlara çıktı. Orada bazı açıklamalarda bulundu. Tabii ki orada yapmış olduğu açıklamalarda Errol Spence Junior muhtemelen kullandığı ilaçlardır veya uzun süre tedavi gördü, belki ondandır. Çok fazla kiloluydu. Böyle e, kilo almıştı. Çok yavaş konuşuyordu. Yani konuşması üzerinde böyle bir yorgunluk, böyle bir e, bir tedirginlik, sanki hala böyle ağır ilaçlar kullanıyormuş gibi e, bir görüntü sergiliyordu. Dolayısıyla Teddy Atlas da bununla ilgili konuşmalar yaptı. Dedi ki ben dedi sıkıntılı görüyorum Errol Spence Junior'ı. Çünkü dedi konuşması bile dedi çok yavaş. O eski böyle yırtıcılığı, o böyle ne bileyim e, e, hani böyle e, ateşli konuşmaları yoktu. Dolayısıyla önemli bir kaza. Tabii ki bu görüntülerde biraz daha ümit vaat ediyor e, Errol Spence Junior Daha böyle bir pozitif durumda. Tabii şu anda e, sparring henüz yapmıyor. Şu anda sadece fitness, e, koşu ve petlerle çalıştığı söyleniliyor. Henüz sparring yapmıyor. Acaba sparring yaparsa e, ne tür bir sıkıntılarla karşı karşıya gelecek mi, gelmeyecek mi? Bunları bilemiyoruz ama arkadaşlar yani önemli dedik. Yani yedi sekiz takla attığı söyleniliyor arabasının.
Dolayısıyla arabadan fırladı. Bu tür kazalar insanlarda hem mentali, yani psikolojik olaraktan hem fiziki olaraktan insanlarda kalıcı hasarlar bırakabiliyor. Errol Spence Junior gerek güç gerekse tekniği konusunda gerçekten e, benim de e, çok önemsediğim bir boksör. Her ne kadar şu anda e, Crawford, Terence Crawford e, en iyi boksör olsa da bana göre de ikinci sırada da kesinlikle Errol Spence Junior geliyor ve bu ikilinin karşılaşmasını e, hep görmek istiyoruz. E, ama e, bu karşılaşmanın da pek olacağı mümkün görünmüyor arkadaşlar. Şimdi oraya geleceğim. Şimdi mesela Errol Spence Junior idmanlara başladı dedik. Errol Spence Junior bir açıklama yaptı. Terence Crawford'la birlikteydi. Dediler hani yani maç yapacak mısınız? Bu da yine bir hafta on gün oldu. Ben size aktaramadım bu haberi, özür diliyorum. Ee, orada Errol Spence Junior dedi ki yani bana dedi Al Haymon e, kiminle maç yapmamı isterse ben dedi onunla maç yapıyorum dedi. Şimdi bana dedi daha önce e, Shawn Porter, e, Manny Pacquiao ve Danny Garcia ismi verildi dedi. Terence Crawford ismi yok listede, bakın dikkatinizi çekiyorum. Çünkü Terence Crawford da P B C'nin boksörü değil, E S P'nin boksörü. Dolayısıyla da e, Shawn Porter'la şu anda maçını yaptı. Biliyorsunuz son maçını onunla yapmıştı. Şu anda sırada kim kaldı? Manny Pacquiao kaldı. Pac-Man ve Danny Garcia kaldı. Ve büyük ihtimalle ki Al Haymon çok zeki bir adam. Müzik piyasasından geldi. Mükemmel bir iş adamı. Yani boks piyasasına sonradan girmesine rağmen benim gözlemlediğim şu, gerek Bob Arum olsun, adam altmış yıldır boksun içerisinde, e, gerekse de işte Eddie Hearn, işte e, babası Hearn e, gibi isimlerle gerçekten çok iyi bir şekilde mücadele veriyor diye görüyorum arkadaşlar. Yani bu işi bilmediği halde e, iyi mücadeleler veriyor. Dolayısıyla da şimdi e, Manny Pacquiao da Al Haymon'un boksörü dedik. Bir maçı kaldı sözleşmeye göre. <coughs> Ve e, Errol Spence Junior'ın kesinlikle ve kesinlikle Manny Pacquiao'yla bir maç yapacağı düşünülüyor arkadaşlar. İkinci sırada da Danny Garcia var. Zaten Manny Pacquiao'yla maç yapması bir kere e, arkadaşlar parayı kıracaklar bu maçta. Al Haymon da bunun için böyle e, bana göre avucunu okşalıyordur. Yani böyle iştahı kabarıyordur Al Haymon'un. E, önemli bir para gelecek. Çünkü o maçta, çünkü e, Manny Pacquiao'da da para var arkadaşlar. Tıpkı Anthony Joshua gibi Manny Pacquiao'da da iyi para var. Dolayısıyla güzel para dönecek. E, ama e, devamında da Danny Garcia var. Üçüncü olarak çok e, az bir ihtimalle de e, Crawford konuşuluyor arkadaşlar. Ama e, tabii bunlar neyi gösterecek bilemiyoruz. Manny Pacquiao ile şu anda bütün genç boksörler, özellikle welterweight'teki bütün genç boksörler şu an Manny Pacquiao'yu hedeflerine almış durumdalar. Çünkü adam kırk bir yaşına geldi arkadaşlar. Ve dolayısıyla da Manny Pacquiao'nun çok kolay bir rakip olacağıyla ilgili herhalde bu saplantılar, bu hesaplar buna göre yapılıyordur e, diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii burada e, sizler bu konuda nasıl yorum yaparsınız? Sizlerin yorumları nasıl olur? Bunları da yorumlarda göreceğiz arkadaşlar. Benim başka ilave etmem gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, maalesef ilave etmem gereken bir şey yok. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik esen kalın diyorum.